Evet, kuzumu dedesi bak. Banyo yaptırıyor kuzumu. Ha ha. Pamuk. Pamuk. Oo. Yıkan yıkan sen değil mi çiçek kız pamuğu? Oo.
Geldi de biraz da söylemesek yemeğim vardı. Şunu ye yok, bunu ye ye, evde yiyeceğim. Namaz kılacak da şimdi. Gari yedi, attı bulaşıkları da makineye gitti.
Ama şimdi kardeşini büyütmeden gitmek yok değil mi oğlum? Tabii mi sen? Dur. İyi bakalım. Hadi sağ ol. Hadi görüşürüz.
Babası bak oğlum çekirdek yiyor. Aha.
İç oğlum iç iç. İç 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 iç.
Bakın benim oğlum kola da içiyor ha. Nazar etme bak maşallah söyleyeyim kuzuma.
İç iç.
Kola içiyor. Vallahi baksana Medine bak.
Hadi iç oğlum sen.
Hatice kola içiyor vallahi.
<laughs>
Oh.
Hadi oğlum hadi iç. İç pamuk. İç oğlum hadi. Hadi. İçsene.
Gel. Gel bak gel. Hayır içeri gitme. Gel gel gel. İçeri yok. Kızarlar ha. Olmaz. Olmaz oğlum.
Ay attı.
Al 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 al. Tamam. Aha.
Yemiyorsun yere attın.
Aha. Niye sağa döndü?
Şovu bende ya. Çikolatalı.
Kuzum. Elini açık almışsın. Bakarız fıstık çıkınca. Ben arkamdan da
Ah kıyamam. Ah gezdirip duruyor.
Ben sana diyorum köpeğin peşine kovalatma.
Sevmiyor işte. Benim o.
Gel abi.
Gel oğlum gel.
Gel, gel.
Ayşe hadi görüşürüz. Hadi kaç.
Koş, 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 koş.
Gel hadi gel. Tamam.
Bunu arkaya atacağız.
Gel tamam. Gel oğlum.
Bakalım bir yukarı. Bu yana gelir misin bir?
Eve doğru mu?
Gel oğlum. Yukarıya çıkıyoruz gel.
Hadi gel. Hadi gel.
Pamuk gel.
Gel.
Koş, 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 koş. Koş oğlum. Gel, gel yıkayacağım seni gel. Yürürüm seni. Hadi gidelim gel yürü.
Gel.
Çikolata vereceğim ben sana yürü.
Gel kızım. Gel.
Hadi. Hadi al beni gel.
Hadi gel. Mayıs'ın 31'inde Kütahya'dan bana hediye geldi. Çok istiyordum. Hani evlatlarımdan ayrıyım. İkinci eşim bu. Evet. Bir şeyden oyalanmam yani kafamı dağıtmam gerekiyordu. Eşime söyledim. Bu da söyledi akrabasına, Allah razı olsun. Gönderdi pamuğu. Pamuk adını verdim. Çocuk, kendi çocuğumuz gibi bakıyoruz işte. Banyoya koyup, duşakabına yıkıp saç kurutma makinesine kurutuyoruz. Çarşılara beraber çıkıyoruz, dolaşıyoruz. Nereye gitsek bizle. Balkondan kahve içerim, seslenirim, bu bana alttan seslenir. Yani bir evladımız gibi, tabii kendi canın ciğerini, evladın yerini geçmez ama bir nevi yani rahatlamış oluyoruz Pamuk'la. Sevgimizi biraz şey yapıyoruz işte. Ne bileyim böyle vaktimiz, günümüz 9 aydır Pamuk'la beraber geçiyor. Eşim kurbet gidiyor, Pamuk'la ben kalıyorum. Ona bir arkadaş, yoldaş.
Anladım. Çarşılara filan birlikte çıkıyorsunuz sanıyorum.
Evet çıkıyoruz.
Zor olmuyor mu?
Yo hiç zor olmuyor. Peşimizden güzel geliyor. Herkesin ilgisini çekiyor. Yani herkes diyor kedi köpek gezdiriyor. Aa abla neyi sen koyun gezdiriyorsun diyorlar. İlgi odağı oldu Pamuk. Herkes seviyor, okşuyor. <laughs> Öyle bizden beraber işte. Bir oğlumuz, bir evladımız.
Konuşamıyor ama ayağından da hadi gidelim diye. <laughs> Canı sıkıldı mı gidelim diye hiç vuruyor ayaklarına. Gitmeyeceğiz işte, yasak artık. Geldik.
Eşimin de evlatları yok yanında, benim de yok.
Gel.
Evladımız, her şeyimiz işte Pamuk'umuz. <laughs> Pamuk'la ilk tanışma anımız. Yasaklar vardı pandemi çıktığı döneminde. Yasaklar kalktığı anda eşimin yeğeni tırla beraber getirdi. Tırla indi, kucağıma aldım. İlk tanışmamız küçük çuvalın içindeydi Pamuk. Kucağıma aldım öyle. Ne bileyim yani çok değişik, çok güzel bir duygu. İşte Bilmiyorum yani ne söyleyeceğim.
Bakımı zor olmadı mı?
Hiç zor olmadı, hayır. Gayet ne bileyim yani ekmek, buğday, ne çubuk kraker verdim. Hiç bakım hiç zorlamadık yani. Oldu 9 aylık, hala da zorlamıyoruz. Güzel bakıyoruz, geçiniyoruz işte.
Zaten çarşılarda o ilgi odağı oldu. Halkın kaç gözünde. Sevebilir miyim? Fotoğraf çekinebilir miyim?
İlk başta hatta karpuz veriyordum.
Çeviriyor.
Karpuz filan hepsini yiyordu.
Sanırım evinize de çıkarıyorsunuz.
Evet, aynen aynen.
Evet.
<laughs> İlk geldiği gün şeyde baktım, mutfakta baktım. Kutu gibi sardık orada. Banyo yaptırdık banyosunu. Kuruttuk saç kurutma makinesiyle. Mutfakta o gece mutfağımızda kaldı. Ertesi gün işte indirdik burada. Bizimle beraber işte. Evladımız, oğlumuz. <laughs> Tabii büyüyünce biraz yaramazlıkları da artıyor.